One More'la yaklaşık 20 gün önce tanıştım. Bugün beni heyecanlandıran bir olay yaşadım. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. 10 yıldır çikolata kistlerim vardı benim. Ve bu tabii ki de bebek sahibi olmamıza da engel oluyordu. İlk bebeğimi problemsiz bir şekilde oldum. Şans eseri diyorum ben ona. Daha sonrasında yaklaşık 6 yıldır da ikinci çocuğumuz olsun diye uğraşıyoruz eşimle. İşte bunun akabinde uğraşırken tabu serüvenimde iki defa kürtaj, bir kere de kimyasal gebelik yaşadım. Ve bunun sebebi bende olan çikolata kistlerinin bebeğin kalmasında işte olumsuz etkilerinden dolayı oldu. Gerçekten hala <laughs> heyecanlıyım ve bugün tamamen %100 artık gerçekten canla başla bu ekipte olmaya ve bu ekip için çalışmaya karar verdim. Bugün doktora gittim. Geçen ay gittiğimde doktorum bana yumurta kalitemin düştüğünü, bu şekilde biraz zor olacağını, aşılama ya da tüp bebeğe yönlendirebileceğini söylemişti. Daha sonra bu One More'la tanıştıktan sonra bu Lady denilen üründen yaklaşık 5 gün önce kullanmaya başladım. Çünkü 5 gün önce elime geçti ürün. 5 gündür de kullanıyorum aktif olarak, her gün değiştiriyorum. Bugün doktor kontrolüm vardı. Gittiğimde geçen ay bana yumurtan olmayan yok diyen doktor gayet sağlıklı yumurtan var. Tüp bebek ya da aşılamaya gerek yok. Sen doğal yollarla hamile kalabilirsin dedi. Ayrıca özellikle kistlerimi sordum. Kistlerime baktığında kistlerimin küçüldüğünü fark etti ve ben doktora da bahsettim. Dedim ki ben bir ürün kullanıyorum. Doktorun bana dediği şuydu. Ne kullanıyorsanız devam edin. Çünkü benim kistlerim yaklaşık 5 günde birer santim küçülmüş ve yumurta rezervim inanılmaz derece artmış. Eşimle beraber sadece birbirimize baka kaldık. Gerçekten arkadaşlar bu ürün çalışıyor ve ben bugün bir kez daha çok heyecanlandım. Bütün motivem, bir kez daha motivasyonum üst seviyeye çıktı. Bugün yaşadığım bu olayı sizinle paylaşmak istedim. Bazı insanlara artık dokunmamız lazım. Bu dertten muzdarip olan insanlara dokunmamız lazım. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.